Akaryakıt fiyatlarına yeniden zam geldi. Basın Sen tarafından yapılan duyuruda Elsen'in haklı mücadelesine destek vermek amacıyla tüm sendikaların saat 13'te Teknecik Elektrik Santrali önünde olacakları bildirildi. 2022 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Protokolü ile ilgili detaylar veren Başbakan Sucuoğlu, hayat pahalılığı ödeneğiyle 13. maaşın kaldırılacağı yönünde maddeler yok. Böyle bir durum yok. Çok net olarak söyleyeyim. İlerleyen süreçte bizlerin atacağı adımlara bağlı sonuçlardır. Olumlu ya da olumsuz bir şey söylemek doğru olmaz şeklinde konuştu. Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, 2022 yılı Mali ve İktisadi İşbirliği Anlaşması'na işaret ederek öğrenebildiğimiz yalnızca protokolde ne olmadığı dedi. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay, Başbakan Faiz Sucuoğlu'nu işaret ederek televizyonda kendisine elektrikte açıkladığı zamdan indirim ne olacak diye soruluyor, dolandıra dolandıra anlatıyor ve özetle anlıyoruz ki elektrikte kendisinin açıkladığı zamdan indirim de yalan oldu dedi.